Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle YouTube izleyeceğiz. YouTube'a girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, YouTube'a girdik. Arkadaşlar şimdi şimdi Muhammed Kemal'in videolarına bakacağız. Ben uzun zamandır bakmıyordum. Normalde bu ikinci ikinci videosu. Şuraya yazalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çıktı. Şimdi izleyeceğiz. Arkadaşlar burada Brawl Stars oynuyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar böyle bir karakter almış. Arkadaşlar şu anda oynuyor. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Şimdi çıkalım arkadaşlar, başka bir yere bakalım. Arkadaşlar Muhammed Kemal'in bayağı bir videosu var. iki yüz yedi video atmış. Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar böyle. Shortslarına bakalım bir arkadaşlar. Arkadaşlar bunu geçelim.
Shortslarına girelim arkadaşlar be. Arkadaşlar bayağı bir shorts'u var. Gördüğünüz gibi bayağı var arkadaşlar. Bu arada Muhammed Kemal'in de kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Zaten siz biliyorsunuz. Arkadaşlar bakın. Burada Breaking Point oynuyor arkadaşlar. Bilgisayardan. Şunlar ne arkadaşlar, merak ettim. Katalog. Evet arkadaşlar, bunu da izledik. Arkadaşlar burada burada mesela şunu çek şunu çekmiş. Bunun adı neydi? Ben bunun adını biliyordum. Ha, Cuphead. Arkadaşlar siz bu oyunu oynuyor musunuz? Yorumlara yazın. Ben normalde oynuyordum. Bu oyun güzel aslında ama bazı bölümleri çok zor oluyor ya. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, Muhammed Kemal bu kanalı zaten açalı yani yeni olmuyor. Zaten kanalı açalı bayağı olmuştu. Yani bir yıl ya da iki yıl olmuştur. Ama siz Muhammed Kemal biliyordur. Çünkü Muhammed Kemal'in kanalı ya. Evet arkadaşlar. Bir de şuna bakalım. En sonunda şuna bakalım. Videoyu bitirelim arkadaşlar. Ee, şuna bakalım. Bu da arkadaşlar şey Funkin Friday Knight var ya arkadaşlar. Friday Funkin var ya, Flippy'yi Flippy ile yarışıyor. Evet arkadaşlar, bu da böyle bitmişti. Arkadaşlar söylediğim gibi kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.